Bugün çok ilginç bir şey yapacağız. Ne mi yapacağız? Kankamsız video çekeceğiz. Evet, uzun zamandır çekmiyordum. Bir kere de tek başıma çekeyim lan. Bir dakika, burası sonra. Heh. Sandbox. Bir dakika. Ee, şey. Abi ben yanlış mı girdim? Ya doğru girdim.
Sandbox dedim lan ben. Lan benim tek başıma olmam lazım.
Kişiler ne alaka? Bir de silah seçemiyorum oğlum ben. Silah seçmeyi unutmuşum. Nasıl seçiyorduk ulan silah? Bu şey. Ee, silah seçmeyi unuttum. Silah seçmeyi unuttum. Silah seçmeyi unuttum. Bu ne lan? Karpuz. Yap. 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 Oğlum burada herhangi silah seçemiyoruz. Bir dakika, buradan çık. Nereden çıkıyor? Benim baba. Şöyle bu. Bu zombi modu Elit Quit miydi? Ben neye tıklıyordum oğlum? Kendi videoma bakacağım bir dakika. Bir dakika, kendi videoma bakacağım. Aha burada. Neye tıklıyordum abi ben?
Ee, arkadaşlar
Oğlum göstermiyormuşum ki.
şey, siz bunları kafanıza takmayın.
Göstermiyormuşum. Bir dakika, ben onu buldum. Hemen geliyorum. Hızlıca bulup geliyorum. Galiba buldum. beş saniyede hem de. Bir sürü harita var. Hangi haritayı seçsem acaba?
Ne var?
Başka silah yok muymuş benim? Ana bunlarla bakmışım. Neyse, ne yapabildim? Mesela yeni karakterler gelmiş mi? Yok. Çok da gelmemiş. Yeni şeyler falan. Tamam, hala bizim karşı mahalledeki ilk yardımcı çiğ köfteci Mehmet Usta duruyor ama çiğ köfte satmayan. O zaman onu bombalayalım. Çok mantıklı. Hadi öl. Yeee.
Cam ölümsüz çıktı. Herhalde camı şey kırılmaz camdan yapmışlar. Oğlum ye. Bu ne lan? Sen desin. Mesela bu ne? Veya vazgeçtim. Bu ne? Bu ne? Asıl şey geldi. Bu ne? Oğlum bunlar ne? Oğlum adamlar oyuna D J eklemiş. Pa. Bir dakika. Ver lan şunu. Oğlum bana ver. Ver. Ver ver. Bende var mı roket? Ver lan. O sadece, sadece böyle duruyor mu? Tamam. Yay. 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 yüz bir milyon plaketi. Keşke benim de olsa. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Keşke benim de on bin abone takipçim olsa. Ve bunu sadece siz de başarabilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bu ne? Balık. Dört. Bir dakika balık. Yiyeceğim akşam yemeğinde de. Eh tamam. Annem mutfağa döktü. Götür. Götürdü. O her şeyi parçalıyor. O zaman bu taşı imkansız. İmkansız değilmiş. Hiçbir şey imkansız değildir. Brezilya, Arjantin ve Kanada var. Bu ne lan? Ha. Bunlar var. Bir dakika. Bunu nasıl çeviriyorduk ben ekranı? Evet çevirmiştim. Neyse.
Ha şunu.
Ha? Yeah. Neyse. Neyse diğer şeylere bakalım. Mesela burada bu ne? Oha. Güzel evmiş. Evin içine ev koyabiliyoruz mu? Ee, şey.
Buraya.
Aa bak buradan da buraya çıkabiliyoruz. <laughs> Oğlum bu ne lan? Oğlum ev... Bu ne lan oğlum? Ne oldu buraya? Oğlum. <laughs> Evin içine sakın ev koymayın. Yoksa buraya bir tane ev. Buraya da bir tane ev koyacağım. Bir tane senden. Bir tane senden. Bir tane senden. Bir ta- Oğlum bu ne kadar uzun lan. Bir tane senden. Şey. Oha. Koskocaman şeyi taşıyorum. Ananı. Oldu mu? Bence oldu. Bal gibi de olmuş. Şey or oraya nasıl geçiyoruz? Oraya geçemiyoruz. Ha, geçiyoruz. Ama şey. Dur. Oho! Bu ev burada duracak. Ben evimi yok ettim. Bu ne kadar saçma bir oyun. Bu ne? Her şey olabilir. Oyunda ne varsa eklemişler lan. Aha. Otur. Yeah. Bir dakika, karşıma bir tane bilgisayar koyacağım. Şu bilgisayar tam oldu ha. Tam oldu. Bir dakika sen biraz yaklaş. Yaklaş. Biraz daha yaklaş. Uç bir de. Tamamdır. Bence tam oldu. Şöyle Yiğit Turgut yazdım. Abone ol dedim. Yay. Abone olmayı unutmayın. Sus pişman olmayacaksınız. Sus pişman olmayacaksınız. Söz veriyorum. Pişman olmayacaksınız. Neyse. Şimdi bu alevle o evi yok edebilir miyim? Evet, tabii ki de yok olmaz. Bir anda yok olsa çok komik olmaz mı? Bu silahla da ev yok olmaz. Yani yok olursa yok.
Şey. Yani bence bununla da olmaz. Yani bir zahmet olmasın. Oha, oyunun bakını. Yeah. Bir de uçayım. Oğlum ne oluyor şu anda? Bir dakika şunu bırak. Oha. Ben ne kadar yukarı çıktım da. Gel buraya. Gel buraya. O zaman bu ne? Lan.